Karışma ne ya?
Müminedir Allah üç tane kale vermiştir.
Bir tane oldu abi.
Kale ne demek? Sığınma yeri. Oraya sığındın mı düşmandan korunursun.
Bedirhan.
Arı var.
Bizim de düşmanımız kimdir?
Na und?
Şeytandır ve nefistir.
Ist ein großer Feind.
Siz de söyle Ali. Böyle gel.
Ich
Evet. El-husûnü lil mu'minin mineşşeytan. Şeytandan müminin sığınması için yani üç tane kale vardır. Bir, el-mescid. Hisnun. Camiler Allah'ın evleri müminin kalesidir. Mümin camiye girdi mi şeytandan kurtulmuştur. Ne kadar güzel değil mi? Öyleyse daraldığımız zaman, sıkıldığımız zaman camiye koşalım. Ve zikrullahi hisnun. Zikirhaneler kaledir. Bu da zikir yapılıyor mu? Yapılıyor. Ha. Zikir yapılan yerde kaledir. Neden? Şeytanın şerrinden. Ve kıraatul Kur'an'ı hisnun. Kur'an okunma yeri kaledir. Demek ki bizim üç tane sığınma kalemiz var. Biri camiler, zikirhaneler, kıraathaneler. Burada Kur'an'da okunuyor. Değil mi? Ya ne kadar hoş. Ve en bazil hükemâi ennehu kâle selâsun min kenzillahi teâlâ. Bu da Allah'ın bir sanatı, ellemeyin. Sanat. Nasıl bir sanatkar? Bak.
Kes sesini.
Allah ona öyle bir hortum vermiş ki buraya konduğu zaman önce orayı uyuşturuyor. Uyuşturuyor. Sen duymayasın. İğnesini sokuyor. Kanını aldıktan sonra sen o da zaten karnını doyuruyor. Allah da diyor ki Kur'an'da bir sure var. Diyor ki ey kullarım ya eyyühennas duribe meselun festemi'u leh. Size bir mesel anlatayım, bir can kulağıyla dinleyin. Kur'an diyor. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluku zübâben. Siz bütün taptıklarınızı çağırın, bir sinek yaratamazlar. Yaratamazlar. Ben öyle bir sinek yaratmışım ki diyor. Sizden aldığı kanı gidin geri alın. Alamazsın. İşte bu tamam. Ya da'ufet talibu vel matlub. Ya bu da Allah'ın bir sanatı. Ona bakarken Rabbini düşüneceksin. Ya Rabbi, bunun gözü var. Bunun midesi var. Bunun efendime söyleyeyim öyle bir aleti var ki nereden öğrendin? Yumuşacık bir şey buraya sokuyor arkadaş, kanını alıyor. Sundaç vuruyor. Nereden öğrendin bunu? Ya.
İşte Allah'ın diyor üç tane gizli hazineleri var. La yu'tiha Allahu illa men ehabbehu. O hazineleri Allah sevdiği kullarına verir. Neymiş o? El fakru vel maradu ve sabr. Allah. Biri fakirlik, biri hastalık, bir de sabır. Bu Allah'ın gizli bir hazinesi. Herkese bunu verme. Herkes de bunu taşıyamaz ki. Amener Resulü okuyoruz.
Ne hocam, bir daha hocam tekrarlayabilir miyiz?
He?
Üç tane.
He.
Biri sabır,
He, biri sabır, biri hastalık, bir de fakirlik.
biri hastalık, fakir.
Fakir olacak, fakirin yanında maraz var, marazında sabır. Sabır olmazsa bunun altından kalkılmaz ki. İşte biz de Allah'a dua ederken diyeceğiz Ya Rabbi, Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bi. Allah'ım gücümüz yetmediği bir şeyi bize verme. İşte bu hastalıktır, fakirliktir, beladır, musibettir. Gücümüz yetmediği bir şey bize verme. Çünkü bunları biz karşılar göğüslersek imtihanı kazanırız. Ama ya hakkından gelemezsek imtihanı kaybederiz. Biz de bilmiyoruz ki bunu kaldırabileceğimizi. Allah'ımıza dua edeceğiz. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Allah'ım takatim gücüm yetmediği bir şeyi bana yükleme. Savaştır, kıtlıktır. Öyleyse işte biz bunları bilmediğimiz için Rabbimize böyle dua edeceğiz. Ama Rabbim bizi yaratmadan kimin hangi neyi götüreceğini biliyor. Sabır kahramanı Hazreti Eyyub. Sabır kahramanı. O kadar peygamberler içerisinde en çok sabreden Hazreti Eyyub Aleyhisselam. Mesela onun hastalıkları öyle bir hastalık olmuş ki azaları dökülmüş. Onun ümmeti demiş ki bunda bulaşıcı hastalık var, bunu işimizden çıkarın. Götürmüş şehrin dışına atmışlar. Şehrin dışında hanımı gelmiş diyor ki ya sen bir peygambersin. Allah'a dua et sana şifa versin. Diyor ki yaşım kaç? 80. 80. Bu şey bana kaç senedir verileri? 17. 17, 80. 17 yıl çekmiş. 7 sene değil. 17 sene. Bari bir yarı olsun. Yani bir 40 yaşına gireyim. 80 sene sıhhatli yaşadım. 17 sene için Allah'tan utanıyorum bana şifa ver diye. Cenab-ı Allah Kur'an'da diyor. Ni'mel abdu sabiren. Ya Muhammed benim ne güzel bir kulum var, sabreden bir kulum. Eyyub.
Eyyub'u bir anlat kullarıma diyor. İşte o sabır yönünden sabır kahramanı olmuş. Bir gün artık Cenab-ı Allah bakıyor ki bu kulum her şeye tahammül etti. Sabrını da gösterdi. Şimdi orada bir su. Diyor ki ürküt biricilik. Ayağını buraya vur diyor. Haza muhteselün baridun ve şerab. Öyle aç susuz kalmışlar ki hanımı gitmiş ona bir şeyler getirmeye.
Eyüp Aleyhisselam diyoruz ya, acaba o mu hocam?
O işte o peygamber. O gidiyor, Allah da emrediyor, Cebrail'i gönderiyor ki burada ayağını vursun, buradan bir su çıkacak. Oradan bir su çıkıyor, yıkansın. Bir yıkanıyor, 25 yaşındaki delikanlı oluyor.
Maşallah.
Yara berhep gidiyor. Şimdi hanımı geliyor, kendi kulübeciğine. Bakıyor ki kulübesinde genç bir delikanlı dolaşıyor. Allah Allah. Yüzünü gözünü kapadı. Bu kim diyor acaba? Kaçıyor ya da peygamber hanımı ya. Namahrem da kaçınıyor ondan. Ne arıyorsun diyor. Benim burada diyor, bir hastam var diyor. Onu arıyorum diyor. Sen kimsin? Hele bak beni sen kime benzetiyorsun diyor. Hele bak ben kime benziyorum? Diyor benim gençlikteki kocama benziyorsun. 25 yaşı ya. İşte ben oyum diyor. Sen Eyüp müsün? Ben Eyüp'üm. Karısı piri fani ihtiyar. Gel sen de bu suda yıkan diyor. O da yıkanıyor. O da 25 yaşında bir huri oluyor.
Maşallah.
İşte sabır sonu böyle. Es-sabru kes-sabri murrun fi mezakatihi lakin evakibuhu ahla minel asel. Sabrı tatmak zehirden acıdır. Sonu baldan tatlıdır. İşte bir de sabredeceğiz. Bak o bizi dinliyor ha, biliyor musun? Onu ben bilemezsin ne olduğunu. O bizi dinliyor. Belki bir ruh onunla gelmiş bizi dinliyor. İşte sabredeceksin. Hepimiz. Ama diyoruz ama yapamazsak kaybederiz. İnnallâhe me'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Bütün ibadetlerin karşılığı ölçüyle verilecek. Sen bana bak. Bütün ibadetlerin karşılığı ölçüyle. Ne kadar oruç tuttun, ne kadar zekat verdin, ne kadar kurban kestin, ne kadar Kur'an okudun, ne kadar hacca gittin, ona göre Allah sevap verecek. Ölçüyle. Ölçüyle. Ama bir ibadet var, Allah ona sınır ölçü koymamış. Ne o?
Namaz.
Sabır. Kur'an-ı Kerim, İnnemâ yuveffes sabirûn ecrehum bi gayri hisab. Sadakallahul azim. Sabreden kullarımın mükafatını hesapsız vereceğim. Ona ölçü koymayacağım. Öyleyse bir de sabredelim. Öyleyse bir de sabredelim. Değil mi? Ya.
Bir şey daha okuyorum. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhu, ravisi Hazreti Abbas'ın oğlu Hazreti Abdullah anhuma, Allah ikisinden de razı olsun. Hine suile ma hayrul eyyam ve ma hayrul şuhur ve ma hayrul a'mal. Hazreti Abdullah Kur'an'a ilk tefsir yazan bir zat. İlk tefsir yazan. O zata sormuşlar ki günlerin hayırlısı hangi gündür? Ayların hayırlısı hangi aydır? Amellerin hayırlısı hangi ameldir? Biz de hep öğreneceğiz. Fekale demiş, hayrul eyyam yevmül cum'a. Günlerin hayırlısı cuma günü. Ve hayrül şuhur şehru Ramazan. Ayların hayırlısı Ramazan ayı. Ve hayrul a'mal, amellerin hayırlısı es-salavatul hams. <coughs> Li vaktiha. Vaktinde kılınan 5 vakit namaz. Böyle demiş. Femeda ala zalike selâsetu eyyam.